Merhaba arkadaşlar, ben Turan. Bugün sizlerle birlikte bir M C S G videosuyla daha karşınızdayım. Tek başımayım. Ee, bayağı herhalde bu e, onuncu denemem falan oluyor. Yani artık video çıkarmak için ne kadar uğraştım anlarsınız. Saat gecenin, bakayım saate. Saat dört otuz bir. Ee, hani M C S G çok sevdiği için M C S G çekmeye çalışıyorum ama hani bunu kazanmak zor hani. Ben oynamayı bilmediğim için. Yani biliyorum da çok değil, hani çok az, öyle pro değilim. Siz de hani emeğe karşı bir beğenirsiniz. Çok mutlu olurum. Gerçekten beni mutlu etmiş olursunuz. Bu garibanı, garibanı bir sevindirin. Bir like atın. Burada şey var mı? Yine, yine bilmediğim bir map'teyiz arkadaşlar. Yani zaten benim bildiğim map'ler sınırlı. on bir kişiyle başladı bu arada harita. Artık bunu da kazanırım. Çok kısa sürerse e, bir tane daha e, çekerim. Ve onu da birleştiririm bununla. Bence öyle yaparım. Orada adam var, oraya gitmiyoruz. Şu tarafa doğru gidiyoruz. Şu uçağa bakacağım ben. Umarım oraya gel buraya gelmezsin dostum. Düşmüş bir uçak. Aa, chest. Oley. Aha, chest. Orada adamlar kapışsınlar. Gelmeyin bana, siz takılın orada. Kardeş kardeş. Ne gerek var bana? O chest'i açma imkansız gibi bir şey herhalde ya. Yukarıdan mı açacağız ama? Bak bana getiriyor ya. Bak bana getiriyor. Ha, gidin siz. Birbirinizi kesin. Öldü birisi herhalde. Gördüğünüz gibi dokuz kişi kaldık. Aha, orada bir chest daha var. <clears throat> Bir chest daha var. Umarım güzel bir şey çıkar. Elmas çok iyi. Kullanamadıktan sonra elmasımız olsa ne olur yani. Kullanamayacağız büyük ihtimalle. Yine bir adam var orada. Yani iki kişiler kovalıyorlar birbirlerini. Orada bir şey gördüm gibi herhalde. Oh, sekiz kişi. Artık deathmatch'e kalırız yani. Kazanamazsak bile kalmayı ben istiyorum. Yine bir chest. Bir kılıç istiyorum. Çok şey istiyorum herhalde. Böyle çıkmama göre. Uçağın içine girmek istemiyorum ya. Chest. Tamam, çok güzel. Artık armorumuzu giyebiliriz beyler. Size de tavsiyem budur. Eğer kılıcınız yoksa elinize armorunuzu giymeyin. Hani yoksa millet başınıza atlar.
Uçaktayız. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir bakalım bir. Girmeyecektim ama hani artık bu vahim durumda. İyi ki girmişim. Evet, iyi ki girmişim. Lan kılıç attım yanlışlıkla. Gel buraya. Bakalım başka var mı? Burada sanırsam başka yok. Şuraya bakalım önce. Burada yok herhalde. Orada su var. Burada da herhalde yok. Aynen yok. Lan. Lan. Bu arada arkadaşlar M C S'de çok fazla Türk kaynıyor. Çok fazla hacker kaynamaya başladı. Bu yüzden M C S G'den artık uzaklaşmak istiyorum ve başka serverlara açılmak istiyorum hani. Bana server önerebilirseniz <clears throat> sizin için e, <clears throat> o, o serverlarda da oynayabilirim. Arkadaşlarımla beraber tabii. Bu yüzden videonun altına bildiğiniz ve beğendiğiniz güzel serverlar varsa onları yazarsanız çok güzel olur. Şu hacklerin olmadığı bir server istiyorum beyler. Çok mu şey istiyorum? Anlamadım. Aa, chest. Şu taş kılıcı alıyorum valla, kimse kapmasın. Dur. Prolar gibi bunu kullanacağız tabii ki. Çünkü biz proyuz beyler, biliyorsunuz. Aha, orada bir mağara var. Magara. beş kişi kaldı beyler. A bir chest. Free olarak yine deathmatch'e kaldık. Ne düşünüyorsunuz? Aha, bir adam var. Onu keseceğiz. Ağzına sıçacağız. Tüküreceğiz. A F K büyük ihtimalle. Yapacak bir şey yok. Deathmatch'e kalmak istiyorsak öldürmeliyiz. Bakalım neler çıktı adamın. Hiç işimize yarar bir şey çıkmamış. Chest de yok ki burada. İnsan şuraya chest koyar yani. Adam buraya kadar getiriyorsunuz. Niye chest koymuyorsunuz? Şurada bir chest görüyorum. Chest'i açıyorum. Taş kılıç çıkıyor. Şurada bir düşmüş helikopter görüyorum. Helikopter, helikopter ve chest var. Iron ingot. Iron kılıç yapabilirsek ne ala. Aynen. Deathmatch'teyiz beyler. Ne düşünüyorsunuz? Deathmatch'teyiz ve herkes full iron, diamond kılıç ve ben tekim. Tecavüz edecekler bana. Ve herhalde bu ikisi team. Her zaman olduğu gibi ağzına verecekler. Ah gitti. Işınlandırdım. Za. Son olarak şu chest'i açıyorum. Bir güzel bir zırh istiyorum. Çok güzel bir zırh istiyorum. Ama yaramın başı çıkıyor. Beyler dediğim gibi like atmayı unutmayın. Çünkü ben bayağıdır hani bayağı emek harcıyorum bu videoya. Daha doğrusu bütün videolarıma. Hani e, benim önceden dediğim gibi bir kanalım vardı. iki bin yüz abonesi vardı. Ama o kanal çok düzensiz olduğu için o kanalı bırakmak zorunda kaldım. Yani yeni temiz bir kanal açtım. Kanalımızın daha düzenli olmasını umuyorum. Tabii sizin de desteklerinizle bu kanal daha güzel bir hal alacak. Bu yüzden like atıp yorum atmayı unutmayın. Ve beğenmeyi, e, kanala da abone olup benim videomdan haberdar olabilirsiniz. Biz herhalde şu şahıs nerede? Bu adam direkt bana atlayacak abicim, belli.
Git buradan. Kastı gördüğünüz gibi kastı. Bayağı kastı. Ben biraz uzaklaşacağım buradan. Çünkü F ikiye screenshot almışım. Vurdum lan. Vurdum lan. Vurdum lan. Free'den deathmatch'e kaldık. Free'den de oyun alalım. Bakın gördünüz mü hileyi beyler? Bu adam yüzde bir milyon hile. Ben kaçıyorum abicim. Sen hile değilsen ben de neyim yani kardeşim? Bu yaptığın valla büyük ayıp. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Ee, kendinize iyi bakın. Dediğim gibi kanala abone olup videomuza like atmayı ve en önemlisi de yorum atmayı unutmayın. Ee, şimdi isterseniz diğer M C S G videomuza geçelim. Sanki veda diyormuş gibi konuştum beyler, farkındayım ama hemen diğer M C S G videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, yine aynı map'te karşınızdayım. Bu sefer on altı kişi var. Olsun artık yani, yapacak bir şey yok ve az önce e, bir hacker tarafından öldürdüğüm için az önceki videoyu atamadım. Bayağı iyi bir e, başlangıç yapmıştım oysa ki. E, bundan önceki yani e, hacker'ın öldürdüğü de hacker'ın öldürdüğü dedim hani az önce deathmatch'e kaldığım maç demiyorum. Yine e, ikinci videoyu çekeyim derken bir hacker daha öldürdü ve o da bu map'teydi. Yine güzel şeyler çıktı. Bizim beyler artık rotamız oldu ya. İyi bir rotamız oldu. Hani map oynadık bir kere. Ben bayağı iyi bir rota çizdim kendim artık. Şurada bayağı güzel itemler çıkıyor beyler. Bunu keşfettim. Ezan okuyun Allah. Şuradaki chestler ben hoşuma gitti. Ben onları açmaya gidiyorum. Ha, şurada da chest varmış. Artık rotamız böyle beyler. Gördüğünüz gibi taş kılıç çıktı. Şuradaki chest'ten de bayağı iyi şeyler çıkıyor. Şurada da chest varmış. Onu şimdi gördüm. Onu aldık herhalde biz ya. Hatırlamıyorum nedense. Almadık herhalde. Önceki map. Önceki map. Önceki oyun. Gerçekten beyler M C S G'de çok e, hile var. Hileler kendi profil sanıyor herhalde. Anlamadım ben de onları. Bu yüzden düzgün bir soru ihtiyacım var dediğim gibi. Umarım güzel sorular önerirsiniz bana.
Bu arada orada iki kişi birbirlerini kovalıyor. Bu arada beyler League of Legends videosu gelebilir. Bayağı sevdiğim bir oyundur League of Legends. Ee, gelmesini istiyorsanız, istemiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Daha on abonelik küçük bir kanalız arkadaşlar ama ben gelişeceğimiz konusunda umutluyum. Yani gerçekten umutluyum. Kanalımızın kaliteli videolarla dolması için yani zamanla kalitemiz artacak ve e, kaliteli videolar da artacak. Tabii sizin sayenizde hepsi. E, umarım her şey güzel olur. Herhalde burada bir şey yoktu, evet. Şuradan gidelim. Ha, şurada chest vardı, hatırladım bakın. Bakın ya. Abi adam ölmüş. Diamond var. Ya da çıkmış mı? Bir şey olmuş bu adama. Free Diamond. Beyler yine çok iyiyiz. <clears throat> Bu sefer en azından deathmatch'i kazanabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü adam gerçekten oradaki hack, yani videoda siz gördünüz gerçekten. Şu arabada, şurada chest yok da <clears throat> vardı doğru. Aa, alıp bunları. Nerede vardı? Şurada chest vardı. Şurada chest vardı. Hemen şunları çökelim. Ok gördüm. Pardon, yay. Hemen buna çöküyoruz. Şurada chest var mıydı ya? Yoktu herhalde. Evet, yoktu. Aynı chest. Ben hemen şu itemleri atmak istiyorum ya. Ah, kurabiye. Kurabiye severim. Şunları at ya. Bunlar hep gereksiz itemler. Şuraya bir bakalım. yedi kişi kaldı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, içeride var mıydı bir şey? İçeride sanırsam yoktu. Aynen. Şu gemi, gemimsi yat gibi olan şeye bir göz atalım diyorum. Belki orada güzel bir şey olabilir. Evet. Neyse S C'ye bastım bir de. Bayağı değişmiş M C S G ya. Bu map'ten hiçbiri yok önceden. Klasik klasik değişik değişik map'ler vardı. Biz onlarla mutluyduk yani. Şuradaki chest'i alalım. Lan. Zıplayamadım. Lan. İçeride bir şey yok. Şurada bir şey var mıdır? <clears throat> Alt katta varmış. Burada bir şey yok. Alt katta bir şey var.
Chain chestplate bulduk. Bizimki de zaten chain. Çıkalım hemen. altı kişi kaldı. Tek hatırladığım şey yirmi birinci dakikaydı sanırım. Chestlerin yenilenmesi yirmi birinci dakikada. Oyun o kadar uzayacağını düşünmüyorum ama e, yirmi birinci dakikada uzarsa yirmi, yirmi birinci dakikada ortada olmak istiyorum. Bayağı güçlenebiliriz. Şunu kimse bulmasın. Zaten bu saatten sonra dediğim gibi yine herkes full iron olmuştur böyle. Biz yine Elizabeth durumundayız. Oba. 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 Kasıyor oba. Düzeldi. Bu arada beyler günde iki video attığımın farkında mısınız? Hani günde iki video atıyorum arkadaşlar. Dün iki video attım. Bugün de bu ikinci video olacak. Bayağı kanala emek harcıyorum. Ve emeğini almak istiyorum şahsen. Verdiğim emeği e, sizin like'larınızla, sizin desteklerinizle almak istiyorum. Hepimiz istiyoruz. Yani ben niye habire S S alıp duruyorum screenshot? Şunları yiyelim. Ortada adam var mıdır ki? Büyük ihtimalle bizi kesecek kadar güçlendiler hepsi. Burası orta değil mi? Yok, burası orta değil. Orta neredesin orta? Ya şurası orta. Evet, burası orta. Burası almış bunu. Iron kılıç yapalım hazır gelmişken. Umarım adam gelip bizi kesmez. Ortada crafting yok mu? Ciddi misin? Are you kidding me? Dur, nerede vardı? Nerede vardı? Bu map'te miydik ya? Bir yerde crafting table vardı. Sanırsam bu map'te değildi ya. Bir buton basıyordunuz, crafting table falan açılıyordu. Yok, o burası değil. Şu chest almışlar mıdır? Almışlardır. Şunu koy geri ya. Şu helikoptere nasıl çıkabiliriz abi? Herhalde bir arkadaşımız bize sponsor olup Ender Pearl verirse çıkabiliriz. Başka türlü yolu var mı ki? Şunlara tırmanılır. Sanırım. Tırmanabilirim. Ama oraya nasıl çıkacağız? Ha, parkur yapacağız. Basit bir parkur var. Ama ben parkur özürlüsü olduğum için gördüğünüz gibi onu bile yapamıyorum. İki dakika sonra chestler yenilenecek bu arada beyler. Ortada olacağız birazdan. Şuraya çıkıp bakıp. Son kez dinliyorum. Ben de vakit kaybetmeyeceğim. Yoksa çok kötü şeyler olabilir. Evet. Çıktık. Double. Üstte crafting table. Gerçekten çok iyi oldu buraya çıkmamız.
Şimdi bir de buradan inmek var. Hay. Hop hop. Oh yes. Birazdan chestler yenilecek. Hemen ortaya gidelim biz. Bir kişi ölünce zaten hemen deathmatch. Büyük ihtimal o ölen kişi de ben olacağım. Ama iron kılıcım var ya. Biraz kendime güvenim geldi açıkçası. Ortada kimse yoksa full iron set oluruz diye düşünüyorum. Şimdi hani bir köşeye pusup e, ortayı izleyeceğim açıkçası. Yani bunu yapacağım. yirmi bir ya da on dokuz arkadaşlar. Pek emin değilim. Nereye geçebiliriz? Şurası güzel bence. Birazdan shift'e basacağım yine. Pusup şöyle pusalım biz. Shift'e basıp. Ama hani merdivenlere yakın olmak istiyorum. Şurası iyi ya. Şu, ha, aynen şöyle. Gelen geçene görebilirsin. Etrafta şuraya F üç A yaparak ama artık olmuyor herhalde ya. Aha deathmatch. Aynen deathmatch. Bu seferki deathmatch'i kazanmak istiyorum beyler. Yani kazanmasam bile en azından birini öldürmek istiyorum. Oh, sonunda be. Yine free kaldık açıkçası. Ama yapacak bir şey yok yani. Saat beş. Sabaha karşı hava aydınlanıyor yavaş yavaş. Umarım güzel olur. Ah. Aa. Abi iki kişi. Adamla bir ve bir atacağız. Adam full iron oldu ya. Şimdi herkes öldü. En kasılan kişi o oldu yani. Son kill alan kişi her zaman en kasılmış kişidir beyler. Benim teorim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın full iron olacak. Ve biz öleceğiz. Bakın izleyin beyler. Full iron diamond kılıç. Oha yanıldım. Ezik. Abi bu adam hile ya. Ne bileyim bu da hile gibi geldi bana. Hayır ya. <laughs> Beyler gördüğünüz gibi Q'ya basıp yanlışlıkla attım. Ee, şöyle V P diyelim, well play. Ee, yanlışlıkla Flint'i attım. Yani onu yakmak da amacım aslında. Yaksam da bir şey değişmeyecek açıkçası. Neyse arkadaşlar, bir video sonra geldik. Kendinize iyi bakın. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup like atıp ve görüşlerinizi yorum olarak bildirmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.